Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nefis bir ev usulü klasik menemen yapıyoruz. iki adet domates, iki adet yeşil biber ve üç adet yumurta. Menemen için aslında ihtiyacımız olan her şey bu. Tavamı ocağa alıyorum ve içine az miktarda yağ ekliyorum. Yağ ısındıktan sonra doğradığım biberleri tavaya alıyorum ve kısık ateşte yavaşça kavuruyorum. Biberlerin kokusu çıkınca doğradığım domatesleri ekliyorum, karıştırıyorum ve domateslerin kendi suyuyla sakince pişmesini bekliyorum. Domatesler yumuşadığında üzerine üç adet yumurtayı kırıyorum. Ben bugün yumurtaları hafifçe karıştırarak pişiriyorum ama siz dilediğiniz gibi bırakabilirsiniz. Menemen kıvamını aldığında ocağın altını kapatıyorum. Mis gibi kokusu mutfağa saldı bile. Yanına taze ekmekle sade ve güzel bir kahvaltı hazır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.